Evet, bugün özellikle Almanya DAX ve Dow Jones endekslerini tablomuz üzerinden yorumlayacağız değerli arkadaşlar. Evet, tablomuza döndüğümüzde Dow Jones'un, DAX'ın bugünkü açılışına bakalım hemen. Nasıl açılmış? Dün bahsetmiş olduğumuz 106'lardan bir satış ihtimali, 105'lere hatta 105'lerin altına geri çekilme ihtimalinden bahsetmiştik. Bugün bu kırmızı hareketli ortalamanın altında bile bir seyir görebiliriz. Bu zayıflamanın bugünden itibaren tekrar hızlanabileceği anlamına gelecek. En yüksek 10.590, 10.510. Aşağıda bakalım. 10.590 yani alıcılı bölgeyi denemiş, sonra 10.510 yani satıcılı tarafa geçiyor. Tablo burada arkadaşlar. Çok özel bir tablo dediğimiz gibi. Haftalıklarda 10.662 bir dirençmiş. Hemen bakalım dün ne görülmüş. 10.637 hemen hemen oraya yaklaşmış. Alıcılı bölgeye geçip hemen satıcılı bölgeye geçebileceği ihtimalinden bahsediyoruz. Potansiyel olarak gerilemeden bahsediyoruz. Aylıklardaki tabloya baktığımızda hemen burayı bir aylık düzeltelim çünkü yeni bir çalışma bu. 10.700 altında kaldığı müddetçe 10.000'lerin altına doğru 9.700'lere doğru bizim beklentimiz koruduğumuzu söyleyebiliriz. Bugün günlüklerde 10.518'in altındaki hareket 10.500'ün altında geri çekilme getirebilir ki bu da daha sert bir geri çekilme, gün içinde 10.300'lere doğru bir geri çekilme olur mu? Tablomuza bakalım, bu seviye neresi? İlk etapta 10.475 yani 10.500'ün kırılması demek. 10.475 10.500 bölgesi bu seviyenin altında saatlik kapanışlarda gün içinde 10.400'lerin de kırılması 10.360'lara kadar bir hareket getirebilir diyoruz. Böyle bir durumda tekrar satış baskısı artarak hızlı bir şekilde geri çekilmeler görebiliriz. Tablomuza bakabilirsiniz arkadaşlar. Kendiniz de burada print screen yaparak tabloyu alabilirsiniz. Sonuçta 10.600'ün altında kaldığı müddetçe hareketin aşağı gelme potansiyeli devam edecek diyoruz. Hemen buradan Dow Jones endeksine dönelim. Vadeli endekse döndüğümüzde gördüğünüz gibi tüm ortalamalar direnç olarak çalıştı. İşaret ettiğimiz gibi gerileme ihtimali hala devam ediyor. 18.100, 18.050. Bakalım 18.100 alıcılı bölgeye geçememiş. 18.050 yani satıcılı bölgeye daha yakın. Dow Jones'ta da vadeli işlemlerde haftalık tarafa baktığımızda 18.400, 370, 400. Bu bölgenin görüldüğü üzere 18.200, 18.250, evet, önemli direnç bölgelerinde olduğunu, zayıflama eğiliminin devam ettiğini, şu bandın aşağı yönde kırılabileceğini sık sık ifade etmiştik. Bugüne dair baktığımızda 10.100 altındaki her hareketin, 10.150 altındaki her hareketin, pardon 18.150 altındaki hareketin 18.000 lira ve bunun altına geri çekilme potansiyeli devam edecek gibi gözüküyor. Hatta bugün daha önemli bir gün diyoruz ve eğer ki 18.150 üzerinde, şu seviye üzerinde bir kapanış göremeyecek olursak sıkışma hızlı bir şekilde aşağıya satış getirecektir. Bu anlamda izlenebilir. 18.000 seviyesi altında 1,5-2 saat kalması demek gün içinde Hareketin daha hızlı bir şekilde satış getirmesi anlamında işaret olacak. Kademeli bir şekilde 18 seviyesi altında 17.910, 17.930'lara doğru bir geri çekilmesi çok mümkün olacak gibi gözüküyor. Haftalıklarda da 18.100'ün altındaki her hareketlik 18.000'lerin altına bir geri çekilme getireceği için oldukça önemli. Bizim formasyon hedefi olarak daha önce sizlerle paylaşmış olduğumuz 18.300, 17.900 diyelim. Neredeyse 400 puanlık bandın 17.900'ün altında oluşması anda 17.500'lere doğru ay içinde, aylık bir çalışmadır bu. Aylık diyoruz. Ay içinde bu seviyeye kadar geri çekilme ihtimali söz konusu olacak gibi gözüküyor. Ben bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer yorumlarımızda sizlerle olmaya devam edeceğiz. Bize abone olup tavsiye ettiğiniz takdirde bu bizim için teşvik olacaktır. Şimdiden teşekkürler.